Merhaba arkadaşlar, Oha diyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün hep beraber dünyanın en küçük pizzasını yapacağız.
Öncesinde bir soruyla bunu süslemek istiyorum.
Evet.
Daha önce pizza yaptık mı? Hiç aramızdan bir pizza yaptı mı?
Sıfır.
Yok, ben yapmadım.
Ama en küçüğünü yapacağımızı iddia ediyoruz.
Yani büyüğünü yapamadık.
Evet, sorun bu kadardı.
Direkt küçüğüyle başlayacağız.
Malzemelerimiz
Çok basit. Tırnak kadar salam, tırnak kadar sucuk, çok ince kesilmiş kaşarlar ve pizza için hamurumuz, unumuz, mayamız,
maya. Maya.
Mayalanmış hamur.
Evet, mayalanmış
mayalanmış
Mayalanmış hamur.
hamur.
hamur, yağımız, şurada da salçamız ve asıl
Evet. Tavayı yağlamak için.
Un da var bu arada.
muhabbet arkadaşlar burada.
Salça değil bu. Pizza sosu.
Ha, pizza sosum, çok özür dilerim.
Evet.
Çok özür dilerim.
Lütfen.
Ağzıma biber süreyim. Burada da fırınımız var arkadaşlar.
Böyle küçük bir de pizza tavası yaptık.
Serdar'ın muhteşem inovasyonu, Ar-Ge çalışmalarını yürüttüğü
Bakalım.
<laughs>
İTÜ Teknokent'te, değil mi?
Bakalım çalışacak mı? Fırın çalışacak mı
<laughs>
Yalanla bizim bahçede yaptım bunu.
diye düşünüyoruz.
Şaka ya, bu kadar söylemeyin.
<laughs>
Başlayalım mı?
Başlayalım. Hamuru kim şey yapmak ister? Pizza hamurunu.
Hamur yoğurmayı bilen var mı?
Hamur yoğrulmuş zaten. Hamuru sadece pizza şeyi şekline getirmemiz gerekiyor.
Ne yapacağız? O kolay ya, getir.
Tamam.
Ama bu arada bayağı büyük bu hamur.
Bu yapışkan bir şey. Üzerine biraz unlayalım mı şöyle?
Bayağı
Fırat hamuru yapıyor ya. Bak. Çok güzel. Yoğuruyor şu anda. Ve onu yassılaştırıp şeye gelecek şimdi. Harika.
hamurlarını tuttum. Ah Ali o ah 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 ah.
Aha iho aho ha. Aha iho aho ha.
Heh.
<laughs> Müthiş.
Peki yağ sürse miydik biraz şeye?
Nereye?
Tavaya. Pizza
Tavaya.
Ya kardeşim sen iste, ben bu tavayı yakarım.
tavamıza. Çünkü şey hani yapışırsa
Çok hijyenik ortamlar. Zaten bunu söylemiş.
Aramızdaki en büyük parmaklı kişi dünyanın en küçük pizzasını yapıyor. O da. Heh.
tamam, bence hamur güzel oldu.
Biraz kalın oldu sanki.
Ama içine şimdi sos koyacağımız için şey yapmak gerekmiyor mu?
Ama ben...
Ha, Melih şey yaptı.
Evet.
Dünyanın en küçük hamurunu 8 kişi birden
<laughs> Mıncıklayıp.
mıncıklayıp.
<laughs>
Tamam, bence okeydir Melih'ciğim. Daha fazla mıncıklamaya gerek yok.
Evet. Okeydir Melih.
Ha?
Okeydir Melih.
Tamam bence.
Bence de.
Tamam.
Şimdi şeyini koyuyoruz.
Salça.
Salça değil.
Salçasını.
Lütfen.
Ya salça işte oğlum. Kimi yiyorsun ya?
Değil salça.
Pizza sosu dedi.
Tamam.
Böyle salça mı var?
Tamam koy. Yeter. Yeter yeter.
Tamam.
Şu yiyorum ben yerine.
Onu yayın.
Heh. Biraz sen bunu biraz sana.
Serdar sen hiç şey yapma. Aramızdan biri bari. Elleri şey kalsın.
Tamam. Şimdi kaşarı. Bence sosu az mı oldu onun biraz?
Çok iyi, çok iyi.
Yok be.
İyi, tamam.
İyidir ya. Heh.
Peynirini şey yapalım.
Şey kenar yapayım mı? Neyse ya. Tek böyle.
Sen normal bir <laughs> yerleştir de bence. İstiyorsan fırını sen ısıtmaya başla.
Evet, fırını şimdiden yakalım değil mi?
Ben şimdi de sosis ve sucukları koymak istiyorum. Artık parmakla çok...
Parmakla koyarsın ya. Bence öyle daha zor olabilir. Dikkat et kardeşim.
Yok abi kolay.
Gerçi olay Melih olunca imkansız diye bir şey yok ya.
Ben şurada bir mum daha yakıyorum. Yedekte dursun.
Ya zaten bir mumdur, iki mumdur, üç mumdur. Bunların hepsini yapabiliriz.
Bir parmağınla dürtsen arkadaş.
Yani bir gerekiyor çünkü buna bir parmak müdahalesi gerekiyor.
Evet.
Yap abi.
Şu yalnız sucuk da güzel koktu ha.
Evet.
Bakayım.
Ağzımızın suyu aktı resmen ya.
Nereye?
Şimdi fırının içine koyuyorsun abi.
<laughs> Ağzımızın suyu aktı.
Buyur.
Ha?
Fırının içine yerleştiriyoruz. Yerleştir.
Yerleştirdik. Bilmediğimiz bir süreye kadar ısınması olmasını bekleyeceğiz.
Tamam.
Yani bilmiyoruz. 3 dakika da olabilir, 5 dakika olabilir.
Şimdi ben bu fırına bir şey yapmayı unuttuğumuzu fark ettim.
Ha.
Fırının kapağı yok. Ona bir kapak ayarlıyorum ve kapatıyorum.
Bravo.
Bu burada pişmeye devam etsin.
Pişmiyor. Bir de kapak koyalım sonra.
Tamam.
Evet, kapak da geldi. Serdar, bu da bize kapak olsun mu?
Olmasın. Niye olsun canım?
Şey kapak olsun abi işte. Güzel.
Pizzaya kapak olsun.
Tamam.
Heh. Bir süre böyle dursun. Sonra şey yaparız tekrar.
Ha?
Kapağını kapattık.
Tamam. Ocağımızı önce ısıttığımız 180 derecelik fırında 3-3,5 saat boyunca yemek söylüyor.
Biz bence yemek söyleyelim.
Evet. Bakalım.
Yiyelim. Olur ya.
Ya bence artık pizza gibi koktu.
Koktu. Güzel koktu.
Kokular geliyor.
Fırının kapağını açalım.
Güzel kokular geliyor burnumuza.
Bence pişmiştir yani.
Hatta pizza mı söylesek bugün? Evet.
Şunu alıyorum kapağını.
Al. Ben buradan daha görmüyorum abi ne oldu.
Yandı.
Yandı mı?
Şimdi biraz yandı.
Yanar.
Şöyle yapalım mı? Fırının üst kapağını açalım.
Olur.
Daha şey olabilir. Şöyle, pardon.
Olduysa söndürelim bence. Daha çok yakmayalım istiyorsanız.
Fırının üst kapağını açamadık. Alt kapağı açıldı. Tamam, o da olur. O da olumlu.
Çok sıcak değil mi Serdar?
Biraz sıcak fırın olduğu için. Evet.
Ana!
Vay!
Kardeşim ya! Ne yapıyorsun? Çok sıcak değil mi?
Evet.
Vay, dünyanın en küçük pizzası bu işte ya. Gel bakayım bir, gel gel.
Gel gel gel.
Tamam. Buyur.
Gel. Vay be. Fırat bunu
İşte burada.
Müthiş.
üçe... Ha koy istiyorsan şuraya.
Şöyle dursun, bırakalım.
Bunu 3 kişi doyar mıyız buna ya? Ha?
Bununla mahalle doyar ya.
Hadi yiyelim o zaman. Yiyelim, acıktım.
Ama şöyle tabağı almayalım.
Ha?
Yapıştı mı acaba altı? Onu da merak ediyorum ben.
Bak.
Vay! <laughs> Bravo.
Abi gerçekten çok iyi olmuş.
Evet.
Bir dakika keseyim mi?
Hadi üçe bölün şunu da.
Kesiyorum.
Vay.
Sucuklu. Tamam, o büyük dilim benim olsun.
<laughs> Keşke biber falan koysaydık. Ne bileyim, biber, mantar.
Nereye koyacaksın?
Evet.
Hı?
Neresine koyacaksın yani?
Üzerine bırakırdık küçük. Ben dayanamayacağım. Bir yudum atacağım ağzıma vallahi.
Buna küçük pizza kutusu da yapabilirdik.
Vallahi
Serdar durmuyordu.
Sabah buradan <laughs> çıkardık pizzayı bitirip.
<laughs> Evet arkadaşlar.
dur önce bir göstereyim de.
İşte.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pizzayı dilimlemeye çalıştım. Elimden geldiğince güzel yapmaya çalıştım.
Bir dilim ver de yiyelim artık.
Zaten sosis birinde, <laughs> sucuk birinde. Bir tanesi de hem sosis hem sucuk var. Çok şanslı. Onu o yüzden sana vereceğim Serdar. Çünkü çok uğraştın.
Ya yaşasın.
Al.
Evet, şöyle pizza gibi tutayım yiyeyim ben de.
Hayır, ben şöyle yiyeceğim ya.
Yapma oğlum. Al kendi dilimini işte.
Müthiş.
Ha? Pizza çağırdı. Ha?
Pizza bakayım.
<laughs> Sipariş gelmiş.
Baya
Ha? Kaç pizza?
Evet.
3 pizza daha söylüyor.
3 pizza. 3 pizza.
Tamam, 3 pizza daha yapalım. Yapalım abi 3 pizza.
3 pizza. <laughs>
bildiğin pizza tadı var ya.
Evet arkadaşlar,
Gerçekten pizza tadı var bu arada yani.
biz bugün dünyanın en küçük pizzasını ya ye.
Şu sucukluyu da ben yiyeyim lütfen ya. Yiyeyim gitti.
Dünyanın en küçük pizzasını yaptık.
Şunları da ben yiyeyim bari.
Ye.
Şaka bir yana gerçekten bende şey oluyor. Yani bir pizzanın altı birini yemiş gibi hissediyorum şu an.
Evet.
Yani. Evet. Fena olmadı bence.
Müthiş. Müthiş.
Ben de yarısını yedim pizzanın.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.